Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur canlarım. Kıymetli dostlarım, biliyorsunuz bizim kanalımızda e, herkese hitap edilmekte, her konuya değinilmekte. Sağlık, huzur, başarı, mutluluk, kariyer, mahkeme, aklımdaki kişi, hepsine elimizden geldiğince, zamanımız yettiğince değinmekteyiz. Bunlar birer genel bakımdır. Sen aklından geçeni, niyetini tut. Mutlaka video bitene kadar aklındaki soruya özel bir cevap bulacaksındır. Odaklanırsan can dostum. Bununla birlikte bireysel danışmanlıklarımız, özel danışmanlıklarımız devam etmektedir. Bilgi almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitlediğim WhatsApp'tan iletişim kurabilirler diyorum. Şimdi herkesin niyeti, herkesin dileği kabul olması, bakımlara uyumlanması için toteme dahil olması gerekiyor. Bunun için de abone olması, hem niyete dahil olması hem de beni desteklemesi gerekiyor kıymetli dostlarım. Şimdi niyete dahilsek, aboneysek bu bakımların bize özel olması çok normal. Şimdi dilekler, istekler, beklentiler, buyurun güzel bir bakım olsun diyorum. Zamansız zamana kolektifin en yüksek hayrına niyetlendiğim bugünkü kahve falımın görselini önce sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra da birlikte bakıma geçmek istiyorum. Can dostum, yanlış yapmışsın. Yanlış yaptığın konu kalbindeki kişiyle ilgili. Kalbini kıymet bilmeyenlere emanet etmişsin. Sonucu hüsran. Yaşadığın sıkıntılar kalbine emanet ettiğin kişi sana layık olmadığı, sana uygun olmadığı için olmuş. Sen kalbini kıymet bilenlere emanet et. Hayırlı eş kapında. Aynı şekilde Kadrini, kıymetini bilmeyen kişilerle çalışmaya, kişilerle iş anlaşması, iş görüşmesi yapmaya çalışmışsın. Sen kalbini doğruluktan ayırma. Hayırlı iş kapında can dostum. Maddi anlamda atacağın adımlarım var. İyi düşün. Bu aralar maddi anlamda gelecek olan fırsatlar, teklifler çok da iyi şeyler değil. Adım atacağın konular senin için fırsat olmayabilir. Hata yapmaya bu aralar iş konusunda çok açıksın. Ve eğer yanlış adım atarsan geri dönüşün çok zor olabilir diyor bugünkü bakıma. Ve yıl sonuna kadar kendini toparlaması mümkün olmayan, toparlayanlar da zar zor güçlükle toparladığını sizlere vurgulamak isterim. Onun için maddi anlamda atacağın adımlara, e, fırsat gördüğün şeylerin fırsat olmadığına, hatta yapacağın yatırımlara çok ama çok dikkat et diyor bakımım. Aslında yalnız değilsin. Sana bu konuda yol göstermek isteyen bir kişi var. Sözlerine kulak verirsen önün ferah. Ama sözlerine kulak vermez, kendi akıllılığınla, kendi uyanıklılığınla bu tuzakları görmezsen maddi anlamda sıkıntılar çekme ihtimalin yüksek diyor bugünkü bakım. Bir misafirin var. Haneye gelecek bir misafirin. Ama bu misafir e, bugün yarın değil, sana iki üç hafta sonra ancak gelir, bilgin olsun. Beklediğin bir insan varsa yarın öbür gün geliyor diyorsan hayır. Bu insanın sana gelmesi iki üç haftaya tekabül ediyor, bilgin olsun. Canım, bir haberin var senin. Kuş çıkmış. Bu kuş avazı çıktığı kadar bağırıyor ama sen bunu duymuyorsun. Gözünü aç. Bu haberi duymaya çalış. Zaten bu haber avaz avaz bağıra bağıra geliyor ama sen duymuyorsun.
Bu gelecek haber hanen için oldukça önemli. Bu haber senin için oldukça önemli can dostum. Gözünü aç. Can dostlarım, bu aralar sevdiğinle aranda yeni bir tartışma, yeni bir gerginlik, yeni bir uzlaşamama, yeni bir fikir ayrıcalığı yaşayabilirsin. Evet, yeni bir gerginlik ama unutma ki bu gerginlikten sonra kalbindeki kişinin, aklındaki kişinin elinde mum var ve karanlık bir yerde yürüyor. Yani seni çok karanlıklarda kalacağı, çok zorda, çok darda, çok sıkıntıda kalacağı süreçte seni mumlan arayacak. Seni o kadar çok arayacak ki yaptıklarına bir değil bin bir pişman olacak. İnim inim inleyecek, sürünecek can dostum. Ama bu süreç yeni bir tartışma, yeni bir gerginlikten sonra gündeme gelecek, bilgin olsun canlarım. Aklındaki kişi, aklındaki kişi kafana takınıyor. Seninle ilgili bir şey düşünüyor mu? Ne yapıyor? Nasıl davranıyor? Hayatında bir başka insan var mı? Günleri nasıl geçiyor? Bana dönecek mi? Bu tür soruları çok fazla olan gönül dostlarım var. Evet, aklındaki kişi seninle ilgili bir şey düşünmek istemiyor. Neden? Çünkü çok yorulduğu bir süreçte. Düşündüğü zaman daha da bunalıyor. Düşündüğü zaman işin içinden çıkamıyor. Tabii ki düşüncelerinden kurtulamıyor ama bu düşünceler onu yakıp yıkıyor. Savaşmak zorunda olduğu şeyler var. Çok fazla zorlu süreçleri var. Birkaç sınavı var. Zorlu sınav. Bu sınavların birini bitirmeden bir daha bir başka yeni bir sınavla yeniden sınanıyor. Çok fazla dağılmış.
Kurtulmak istediği şeyler var. Sıyrılmak istediği şeyler var ama başaramıyor. Sarmaşık gibi tekrar tekrar aynı sıkıntılarda kendini buluyor ve bu sıkıntılar onu çepeçevre sarmış durumda. Kendi yaptıklarına, geçmişte kendi yaşadıklarına kendi bile inanamıyor. Zor yaşadığı, zor atlatmak istediği konular hakim. Aslında çok fırsatçı. Kendi fırsatları için her şeyi yapabilen bir kişilik çıkmış. Kendini düşünen bir insan çıkmış. Kendine odaklı ama kendine verdiği sözleri bile tutamıyor can dostlarım. Uyanıklılığına uyanık ama bilinç altında korkuları var. Bu korkuların ne olduğunu bırak senden, herkesten gizlediği bir süreç fazlaca hakim. Kendinden bile saklıyor. Korkuları sanki biri duyacak, sanki başına gelecek diye ödü kopuyor kıymetli dostlarım. Bazı sıkıntılarla mücadele verdiği doğru. Ne yaptığını merak ediyorsan sıkıntıları var. Evet, mücadele veriyor. Ama bu mücadeleleri, mücadeleleri, emekleri, çabaları her seferinde tarafsız kalıyor. Yani ona odaklı gelmiyor. Çok yakında onun hakkında duyacağınız bir habere sevinebilirsiniz. Aslında bu uzun süredir beklediğiniz bir haberde olabilir. Ondan aldığınız bir haber sizi oldukça sevindirecek. Ama bu haberi iyi yönde mi, kötü yönde mi orasını siz görüp öğreneceksiniz. Sizinse yakın zamanda isteklerinizin gerçekleşeceği ve bu haberden sonra yeni atılımlar yapacağınız, korkmadan cesaretle ilerleyeceğiniz bir süreç var. O zaman şöyle diyelim ki aklından ki aklındaki, kalbindeki kişinin yaşadığı bir olumsuzluk sana iyilik, hoşluk, bolluk, bereket getirecek. Senin çektiğin sıkıntılar ona geçecek demek daha doğru olabilir.
Can dostum, bu bakıma giren gönül dostlarımın bir şeylere sahip olma isteği, bir şeye kavuşma isteği var. Evet, bu niyete gelirken, bu niyete tabi olurken bir şeye sahip olmak istemişsin. Bu şey ev, araba, sağlık, bebek, her şey olabilir. Bu şeye sahip olmak istediğin şeye sahip olman için ön plana çıkman gerekiyor. Daha fazla çaba harcaman gerekiyor. Yeni kararlar alman gerekiyor diyor benim bugünkü bakımım. Evet, daha fazla çaba harcamalısın. Yeni kararlar almalısın. Endişelere de hayatında yer vermemelisin. Neden? Bir şeye, o sahip olmak istediğin şeye kavuşmak için. Ama kararlısın. Kararlılığınla artık yön vermeye de başlamışsın. Hatta bu kararı vermene bir kadın da aracı olmuş diyebilirim. Bir kadının söyledikleri var ve senin onu dinlediğin ve onun sayesinde mutluluğu yakaladığın bir süreç hakim kıymetli dostlarım. Bazı şeyleri kaybettiğiniz, kaybettiğiniz şeyleri gezi, geri kazanamadığınız süreç sizi zayıflığa, tembelliğe, azimsizliğe ittiği süreçtesiniz. Ama önünüzdeki süreçte, hatta çok yakın sürede dilekleriniz, kaybettikleriniz, gerçekleşmesini istediğiniz şeyler gündeme gelirken sizin yeniden çalışma, başarma azminiz de gelecek. Can dostum, bu eylemden önce itibarlı, haysiyetli, e, onurlu, kendi alanında üstünlüğünü kabul ettirmiş, itibarlı bir insanın yanına girip ya da onunla sohbet edip Ondan büyük faydalar göreceksin. Bu insanla aynı ortamda çalışıyor olabilirsin. Bu insanla muhabbet edip hayatında bazı iyilikleri, faydaları ondan görüyor olabilirsin. Ama bil ki bu insan itibar sahibi, bu insan haysiyetli, onurlu, kişilikli, maddi anlamda da kariyer anlamında da üstün bir kişi olarak çıkmış. Bak can dostum, güzel bir kartalın çıkmış. Bu kartal dokuzlu vaatlere, onlu vaatlere bakıyor. Onlu tarihlere dikkat edin. Dokuzunda, dokuzlu tarihlerde başlayıp onunda gerçekleşecek olan, mücadele ettiğin, kazanmak istediğin ne varsa onlu tarihlerde sonuçlanıyor. Sonucu da güzel olacak, bilgin olsun kıymetli dostum. Yaşayacağım bazı olaylar var. Bu olaylar biraz sıkıcı olma ihtimali de var. Bu yaşayacağın olaylar duygularının karışmasına e, ve kararsızlığınıza, verdiğiniz kararların olumlu olup olmadığı konusunda biraz çelişkide kaldığına, biraz sıkıntılı bir süreç yaşayacağına sana söylemek isterim. Ama kısmetlerinden e, yola çıkarsak kısmetlerin çoğalıyor. Ve kısmetlerinin çoğalmasıyla şansının açılması, iş olanaklarının paralel olarak artması senin maddi manevi yönden huzurlu olmanı gösteriyor bugünkü yorumum can dostlarım. Şimdi şöyle tabakta birlikte inceleyelim. Ondan sonra tabak fincan duru görü enerjimizi de birleştirelim. Kıymetli dostlarım, bakalım bize neler söylüyor. Şimdi hiç beklemediğim bir anda Gelecek bir haberim var. Bu haberden sonra, gelecek haberden sonra senle e, ilgili, hayatınla ilgili değişiklikler söz konusu. Bu değişiklikler yolculuk olabilir. Bu değişiklikler iş değişikliği olabilir. Ev değişikliği olabilir. Mekan değişikliği olabilir. Ama bilin ki gelen haberden sonra hayatında değişmesi olası olan bir olay söz konusu. Ve ertelediğin ne varsa, planında ne varsa, ertelediysen ya da olmadıysa bu güzel bir teklifle, güzel bir fırsatla nihayet bulacak. Ertelediğin ne varsa. Can dostum, duyguların karışık. Duygularının karışık olması aklını da karıştırıyor. Arafta kaldığın süreç var. Hayatım ya beyaz ya siyah olmalı diyen gönül dostlarım hakim. Hayatında griye, hayatında pembeye yer yok. Hayat ya beyazdır ya siyahtır. Ya mutluyumdur ya mutsuzumdur. Ben hayatımda netlik istiyorum. Kesinlik istiyorum. Artık bana yalan dolanla, hayalle, riyayla kimse gelmesin. Ben her şeyin net, keskin tavırlarla benim için en iyi şekilde olmasını istiyorum diyorsun can dostum. Can dostum, bir seyahatin söz konusu. Bu seyahat seninle de ilgili olabilir, kalbindeki kişiyle de ilgili olabilir. Ama bu seyahate giden kişi bil ki dönüşte sürprizli dönecek. Dönüşte şanslı dönecek. Döndüğü zaman hayatında güzellikler, mutluluklar, büyük büyük değişimler söz konusu can dostum. Ve ondan sonra mal mülk sahibi olmak için, büyük büyük paralar kazanmak için hayallerini daha büyük tutan, isteklerini daha da büyüten, beklentilerini sınırsızlaştıran gönül dostlarım hakim. Beklentiler, istekler daha da büyüyor. Ama endişelenme. Çünkü bu beklentilerinin anahtarı, ilacı sende.
Ve en güzel günler seninle hayat mücadelenin, bugüne kadar verdiğin mücadelenin meyvesini yiyeceksin diyor benim yorumum. Uzun süredir yorulduğun, uzun süredir sıkıldığın, dertler, tasalar gönlünde yerini sevinç ve mutluluğa bırakacak, bilgin olsun. Negatif enerji üzerimde var, mutluluğu yakalayamıyorum diyen gönül dostlarım. Negatif olan enerjilerinizin yerini pozitiflik alacağını ve beş yıldızlı bir döneme giriş yapacağınızı, mutluluklara değil, büyük büyük mutluluklara erişmek üzere olduğunu ve tadını çıkartacağını seninle paylaşmak isterim can dostum. Can dostum, hane içerisinden bir kişinin haneden gitmek istemesi veyahut da bir süreliğine de olsa ayrılmak istemesi canınızı sıkabilir. Ama bu kişi bu kararını vermiş. Bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda. Ama biliyorsunuz ki enerjiler günceldir, sürekli değişmektedir. Şu andaki eylemi bu kişinin haneden ayrılmak veya kısa süreliğine bir yere gitmek. Ama düşünceleri değişir veya siz değiştirir misiniz bilemiyorum. Şu andaki düşünceleri siz biliyorsanız da bilmiyorsanız da yuvadan uçmak, yuvadan ayrılmak. Siz bu insanın detaylarını araştırıp düzenini kurup en son size haber vermesine fırsat vermeden gitmesini istemiyorsanız bu kişinin yolunu önceden çevirmelisiniz diyor benim yorumum. Evet canlarım, beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Uyumlananları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Yeni bir bakımda, yeni bir yorumda görüşene kadar videolarımı sonuna kadar izleyen herkese hayır getirsin. Dualarım abonelerime özeldir. Bizim ailemizde var olan, bizle birlikte kalan herkese selamlar, saygılar olsun.